Şimdi Jung'un arketip kavramıyla ilişkilendirebilecek bazı özelliklerini sizle paylaşacağım. Kahraman, kahraman arketipi maceralara atılan, zorluklarla mücadele eden ve zafer kazanan bir figürü temsil eder. Bu arketip mitolojik kahramanlar, süper kahramanlar veya gerçek hayatta örnekler olarak karşımıza çıkabilir. Ana figür, ana figür arketipi koruyucu, sıcak, besleyici ve sevgi dolu bir anne figürünü temsil eder. Bu arketip biyolojik annelerin yanı sıra öğretmenler, bakıcılar veya toplumda annelik rolü üstlenen herhangi bir kişi olarak da karşımıza çıkabilir. Bilge adam, kadın, bu arketip derin bilgiye, anlayışa ve içgörüye sahip olan bir figürü temsil eder. Bu arketip filozoflar, din liderleri, öğretmenler veya yaşlı insanlar gibi bilgeliği sembolize eden kişilerde görülebilir. Göçebe, yolcu, bu arketip keşif, özgürlük ve macera arzusunu temsil eder. Gezginler, kaşifler veya yeni deneyimler arayan insanlar olarak karşımıza çıkabilir. Kötü cadı, şeytan arketipi, karanlık güçleri, cehaleti veya kötülüğü temsil eder. Bu arketip mitolojideki kötü karakterler, cadılar veya şeytanlar gibi figürlerde görülebilir. Aşk ilişkisi arketipi, romantik aşkı, tutkuyu, birleşmeyi ve ilişki dinamiklerini temsil eder. Bu arketip aşık olan çiftlerin ilişkilerinde veya aşk hikayelerinde görülebilir. Bu örnekler Jung'un arketip kavramının çeşitli yönlerini ve temalarını göstermektedir. Bunlar sadece bazı örnekler olup arketipler insan deneyiminde farklı şekillerde ortaya çıkabilir ve yorumlanabilir. Carl Jung'un arketip kavramı evrensel olduğu için farklı kültürlerde de benzer temalar ve semboller görülebilir. İşte arketiplerin kültürel çeşitliliklerini gösteren bazı örnekleri sizlerle paylaşayım. Kahraman, mitolojik hikayelerde ve destanlarda kahraman figürleri farklı kültürlerde ortak bir arketiptir. Örneğin Yunan mitolojisinde Herkül, Hint mitolojisinde Rama veya Çin mitolojisinde Sun Wukong gibi kahramanlar benzer temaları ve özellikleri temsil eder. Büyülü yaratıklar, farklı kültürlerde ortaya çıkan büyülü yaratıklar ortak arketiplere dayanabilir. Örneğin ejderhalar, periler, vampirler, kurbağa prensler veya ejderha dövüşçüleri gibi figürler mitolojilerde, masallarda ve efsanelerde farklı kültürlerde benzer semboller olarak yer alır. Bilge adam kadın, bilge adam ve kadın arketipi farklı kültürlerde yine benzer şekillerde görülür. Örneğin Batı kültüründe Merlin, Doğu kültüründe Laozi veya Kelt mitolojisinde Druidler gibi Bilge figürler derin bilgi ve içgörüyü sembolize eder. Yaratıcı tanrıça, yaratıcı tanrıça arketipi farklı kültürlerde ana tanrıça figürlerinde ortaya çıkar. Örneğin Yunan mitolojisinde Gaia, Mısır mitolojisinde Isis veya Hindu mitolojisinde Devi gibi figürler doğurganlık, yaratıcılık ve besleyicilik gibi evrensel temaları temsil eder. Ölüm ve yeniden doğuş arketipi farklı kültürlerde yine ortak bir temayı ifade eder. Örneğin eski Mısır mitolojisinde Osiris'in yeniden dirilişi, Hristiyanlıkta İsa'nın dirilişi veya Şamanizm'de ruh yolculuğu gibi figürler ve hikayeler bu arketipi yansıtır.